Herkes onu Türkçe zannedecek. Halbuki değil. Aynı durum bu Batı medeniyetinde de bu şekilde bilimsel süreçle meydana geliyor ve Batı bilim geleneği bu şekilde doğmuş oluyor. 1600'lere geldiğimizde çok köklü bir şekilde artık Batı bilim geleneği yerleşmiş. Şimdi kuruluş aşamasına baktığımız zaman eğer buradan aldığımızda dünya görüşü oluşum aşaması neredeyse 1500 yıl sürmüş. Batı bilim geleneğinin doğuşu. Hatırlarsanız İslam'da biz 300 yıl gördük bunu ki bu doğru, hakikat, bilimsel hakikat. Yalnız Batı ile ilgili bir sorunumuz var. Çünkü Batı bilim geleneğini bu şekilde sunan hiç kimse yok. Batı bilim tarihçileri. Neden? Çünkü onlara sorduğun zaman onlar diyorlar ki Batı bilim geleneği eski Yunan'la başladı, o şekilde devam edip gidiyor diye söylüyorlar. O zaman öyleyse ne oluyor şu kısım? Şu kısım tamamıyla atlanıyor şurası. Ne diyorlar bu atlanan kısmı onlar? Dark Ages, karanlık çağ. Şimdi bilim geleneğinde karanlık çağ olmaz. Olursa o bilim geleneği çöker, ölür. Bir daha dirilmesi mümkün değil. Demek ki bilimsel süreçteki devamlılığı reddediyor Batılı. Ama farkındalar mı değiller mi bilmiyorum. Ben söylediğim zaman irkiliyorlar yani bu. Niye? Süreç dediğin süreç devam eder. Şimdi bir insan hayatı bir süreçtir, öyle değil mi? İnsan 30 yaşında ölüp 70 yaşında bir daha yeniden hayata döner mi? Bilimsel süreçler böyledir. Hayatiyeti olan süreçlerdir. Ben bazen söylüyorum bunu. Bilgi yaşayan bir organizma gibidir. Yaşar bizim içimizde. O yaşadığı için bu hayatiyetini sürdürür, devam eder. Ama onu yaşatanlar nedir? İnsan zihni. Bizim zihnimiz. Bizim zihnimiz onun yaşama ortamıdır. O hayatiyetini sürdürürse devam eder. Sürdürmezse ölür, kalkar. Yani böyle bir karanlık çağ diye bir çağ olmaz bilimsel süreçlerde. O yüzden Batı bilim tarihinin sunduğu o şey, çerçeve kesinlikle yanlış. Batı bilim geleneği için o çerçeve geçersiz. Gerçek olan çerçeve budur. Öyleyse eski çağ Yunan bilim geleneği Batı bilim geleneğinden bağımsızdır. İslam bilim geleneğinden de bağımsızdır. Ama çökmüştür, ölmüştür. Aynen İslam bilim geleneğinin çökmesi gibi. Bugün İslam bilim geleneği de maalesef ölü bir gelenektir. Neden derseniz, <laughs> İslam bilim geleneğinin kavramlarıyla bilim yapmıyoruz bugün. Eğilimleriyle, dünya görüşüyle, o kullanılan ilim ilişkileri, bütün bunların çoğu büyük ölçüde değişmiş durumda. Büyük ölçüde Batı'dan alınıyor. Batı bilim geleneğiyle devam edip hayatiyetini o şekilde sürdürmeye çalışıyor. <clears throat> Bir örnek olması için İslam bilim geleneğinin bazı temel özelliklerini vermek istedim ben. Çünkü her bilim geleneğinin kendine has özellikleri olduğu gibi diğer bilim geleneklerine has özellikleri de alabilir. Yani her bilim geleneğinde ortak özellikler olabilir. Ben bu ortak özellikleri ayrıştırdım. İslam'a has olanlarını seçmeye çalıştım o tarih içerisindeki şeyinden, sürecinden. Mesela bunu tabii aynı zamanda bilim adamları ifade ediyorlar eserlerinde. İfade ediyorlar çok açık ve savunuyorlar bunları. Mesela birincisi, bilimin gayesi hakikattir. Yani bir bilim adamı hakikatin peşinden gider. Hakikat nedir onu bulmaya çalışır. Yoksa kendi görüş açısını bulup ispatlayıp onu ortaya koyma diye bir endişesi yoktur. Bilimin kendine has yöntemi olduğunu kabul eder. Bu diğer bilim geleneklerinde de var. Fakat İslam bilim geleneği bunu özellikle vurguluyor. Çünkü usul meselesi biraz önemli. Mesela tefsirdeki usulü alıp da cebirde kullanmıyor. Çünkü her bilimin kendine has yöntemi var diyor. Şimdi bugün Batı'da maalesef pozitivizmin etkisiyle bir ayrışım var ve daha ziyade işte fen bilimlerinde olan yöntemi bilimsel yöntem olarak kabul etme gibi bir eğilim var. İslam bilim geleneğinde öyle bir eğilim oluşmamış. Her bilimdeki yöntemi bilimsel kabul ediliyor ve o yöntemin o bilime has olduğunu kabul ediyorlar. İslam bilim geleneği bilimi rahmet olarak görür fakat merhamet olarak bunu esas almaz. Üniversitelerimiz açısından bu çok önemli. Yani bir talebe iyi yetişmezse ya yazıktır bilmem nedir işte bu da böyle olsun da böyle idare etsin falan, böyle bir şey anlayış yok eski İslam bilim geleneğinde. Onu ayrıştırırlar. Hadi sen git şu işleri yap, çiftçilik yap, ayakkabıcılık yap, bilmem ne yap ama bilim senin işin değildir. Yani bunu hemen ayrışır o, kendiliğinden ayrışır. Böyle bir, ama bu bir ilmin rahmet olduğunu reddetmek anlamına gelmiyor. Bilimi bereket olarak esas alır. Bilimde bereket var. Evet, elbet doğru. Fakat bilim bir rızık kapısı değildir. Bir geçim kaynağı değildir. Bu Batı'da da var. Batı'da da, çünkü ben bunu çok gördüm. Amerika'da hakikaten o zamanlar şok geçiriyordum. Çünkü bazı hocalarımız vardı. Biz Chicago'dayken özel şirketler danışman olarak almak istiyorlar. 300 bin dolar maaş verelim diyorlar. Gitmiyor. Üniversitedeki maaşı 50-60 bin dolar. Bırakıp gitmiyor 300 bin dolar. Neden? Çünkü adam yani beni tatmin etmez diyor. Onu tatmin etmiyor yani. İlle ilim peşinde. Çünkü ilmi geçim kapısı olarak görmediği için, hakikat kapısı olarak gördüğü için bırakıp gitmiyor.
Bilimde birliği esas olarak alır. Yani icma dediğimiz şey, o kavramları da hatırlatma açısından söylüyorum ben. Fakat çokluğu engellemez. Çokluğu engellemez. Yani birisi ben bu teoriyi ileri sürdüm, tamam bu mesele bitti artık bu olacak diye bir eğilim yok. Diğer bilim adamlarının teori üretme imkanı veriyor. Bilimde saygıyı esas alır. Yani ilme saygı var, ilim peşinde koşana saygı var, ilim adamına saygı var. Fakat birisinin kalkıp da onu eleştirmesini saygısızlık olarak anlamaz. Eleştiri çünkü bu açıdan çok çok önemli. Bir de bilimde güveni de esas alır fakat eleştirel tutumu güvensizlik olarak saymaz. Yani şimdi ben bunu yaşadım, oradan çıkardım bu yaşantımdan dolayı. Acaba niye bazı öğrencilerim sürekli itiraz ediyorlardı bana. Şimdi benim söylediğim şey de normalde felsefede genel kabul görmüş. Yani 1000 yıldır her öğretilen bir şey. Diyorum acaba bu niye kabul etmiyor? İlle kendi görüşünü. Oradan uyandım. Ha, bana güveni yok öğrencinin. Öğrenci veya talebe ilim peşinde koşan ilim aldığı kaynağa güvenmezse istifade edemez o kaynaktan. Ama güvenmesi demek eleştirel tutumu kenara atması anlamına gelmez yalnız. Onu alır, ha bu evet otorite güzel teori üretebilir. Fakat alıp şimdi inceleyeyim, bakalım nedir, ne söylemiş, ne yapmış. Tahlil etme, eleştirme, geliştirme, belli bir noktaya götürme, bunu yapması lazım. Bunu engellemiyor. İslam bilim geleneğinin özellikleri bunlar. Şimdi burada bunu konuyu alıp o tarihsel epistemolojiye dönüştürmeye çalışırken isterseniz hep birlikte okumaya çalışalım. Bu açıklamamız bilim ve hatta bilgi geleneklerinin temelinde tarihsel bir süreç görmektedir. Bunu hem insan bilgi anatomisinde hem de tarih içerisinde süregelen insan davranışlarına yansıtan zihinsel çerçevelerde görmek mümkündür. Bu çerçeveler bilgiyi birikimsel olarak tarihsel sürecin neticesi kılmaktadır. Tarihsel süreç ise belli bir toplumsal bağlamda kesintisiz olduğundan özünde bilgisel bir faaliyet olmasına rağmen bilim kendi anlamı bağlamının rengini alarak toplumsal özellikler kazanmaktadır. İnsan bilgi anatomisinin bu şekilde toplum bağlamında tarihsel sürece yayılmasına tarihsel epistemoloji diyoruz. Burada benim kullandığım önemli bir kavram var, bilgi anatomisi. Şimdi aslında ben bazen bunları anlatırken bir benzetme yapıyorum burada. Malum tıp fakültesinden değerli bilim adamlarımız da var burada. İnsan vücudunda belli sistemler var. Belli sistemler var. Sindirim sistemi, kan dolaşım sistemi, Sinir sistemi. Bunlara ek olarak bizim ihmal ettiğimiz ama Batı'da ihmal edilmeyen bir de bilgi sistemi var. Yani biz bilgiyi nasıl elde ederiz? O bilgi elde ederken bizim vücudumuzda işlevler yapan, onları fonksiyonlarını yerine getiren bazı hem organlarımız var hem de organ olarak gözle göremediğimiz için artık biz onları yetiler olarak, yetenekler olarak tanımlıyoruz. Bu tür yetenekler var. Bütün bunların hepsinin bütünlüğü bizdeki bilgi anatomisini oluşturur. Şimdi bir sindirim sistemini ele alalım. Sindirim sistemini ayrıştırıp bir kenara koyduğumuz zaman bütün insanlıkta tek bir sindirim sistemi var. Birden fazla sindirim sistemi yok. Ben öyle biliyorum. Yani Türk doktorlarımız burada. Onlar varsa öyle bir şey. Mesela Afrikalıların sindirim sistemi farklı mı acaba? Varsa öyle bir şey söyleyelim. Yani öyle bir şey olsa Afrikalı bir hasta Türk doktoruna gidemez. Mümkün değil. Ama bu öyle değil. Bunun gibi bilgi sistemi de aynıdır. Bütün insanlıkta değişmez. Sabittir, tektir. Fakat çok ilginç bir şey. Bakın yani tek bir sindirim sistemimiz olmasına rağmen yüzlerce değişik yemek kültürümüz var. Bir Türk mutfağıyla bir Nijerya mutfağı bir değil. Ama sindirim sistemimiz bir. Bir ama o sindirim sistemimizi kullanmamız, onun işlevlerini yerine getirme şekillerimiz farklı. Aynı şekilde tek bir bilgi sistemimiz var, bu doğru. Fakat bir bilim geleneğimiz yok insanlık tarihinde. Bir bilim geleneği yok. Her medeniyetin kendine has bir bilim geleneği var. Demek ki bilimlerde de değişme, kültürler, değişik kültürler söz konusu. Neden? Çünkü bilgi sistemimizi kullanma şeklimizde olan değişikliklerden dolayı. Fakat bilgi sistemimizin başka bir yönü daha var. Sindirim anatomisinden farklı olan bir yönü inançlar meselesi. O da bilginin içine girince sindirim sistemindeki değişimden çok daha fazla bir kırılma gösterir. Ve dolayısıyla bilgi kültürleri çok daha büyük farklılıklar gösterebilir. Şey gibi değildir yani. Yemek kültürleri gibi değil. Yemek kültürleri benzerlik gösterebilir birbirine. Şimdi işte bu şekilde insan bilgi anatomisinin toplum bağlamında tarihsel bir süreçle, deminki tabloyu hatırlamaya çalışalım, yayılması bize tarihsel epistemolojiyi veriyor. Epistemoloji de bilgi anatomisini felsefede inceleyen bilimin adı. Böylece zannedersem eğer bilinmiyor ise bu kelime, onu da bilmiş olduk. Yani nasıl ki anatomi diyoruz, sindirim anatomisi diyor isek, bilgi anatomisi dediğimizde de epistemoloji gelir aklımıza. Epistemolojinin özelliği. Epistemoloji eğitimle çok yakından ilgilidir. Fakat eğitim değildir. Çünkü eğitim dışsal bilgi öğrenme yöntemlerini çalışır. Epistemoloji içte, yani insanın bedenindeki Yani zihni nasıl çalışır, zihnin işlevleri nelerdir, dışarıdan bilgi aktarıldıktan sonra ne tür faaliyetler gerek beynimizde, sinir sistemimizde olsun, gerekse zihnimizde olsun, bizim göremediğimiz o işlemlerin yapıldığı yerler, bunları inceler epistemoloji. Demek ki o epistemoloji tek tek insanlara uygulandığı zaman bu saf epistemoloji oluyor. Saf matematik gibi. Uygulaması, tarih içerisindeki yayılımı bir açıdan uygulamalı epistemoloji oluyor. Bilmiyorum açıklamalar tam yerine oturdu mu, yerini buldu mu? Bu açıdan tarihsel epistemoloji uygulamalı bir epistemolojidir. Bu haliyle bilim epistemolojisinin bir toplum veya daha doğrusu medeniyetin tarihine uygulanmasıdır diyebiliriz. Bu durumda bir bilim veya bilgi geleneğinin tarih içinde nasıl doğduğunu tarihsel epistemoloji açıklayabilir. Ancak bu tarihsel süreç tamamen insan bilgi anatomisi tarafından yönlendirilmektedir. Yani insan bilgi anatomisi de işte burada genetiğe benziyor. Yani bir insandan ağaç olmaz çoğalma yoluyla veya başka bir hayvan olmaz. Genetik bu kontrol altına alınmış yani. Genetiğimize konmuş, öyle değil mi? Devamlılık süreci kendi neslinde devam eder. Başka bir nesle dönüşmesi mümkün olmadığı gibi bilginin bu şekilde tarihteki devamını sağlayan da o bilgi anatomisidir. İşte bu açıdan tarihsel epistemoloji çok önemli ve benim de işte genetik bilimine benzetmemin önemi de burada. Şimdi bir gelenek toplumda sadece toplumsal faaliyetler neticesinde mi oluşur? Şayet toplumsal unsurlar dışında geleneği oluşturan başka etkenler de sayarsak, mesela maddi çevre, insan psikolojisi ve diğer insan fıtratının etkenleri, bu takdirde bilgi sistemimizi bunun dışında tutamayız. Aslında burada gelenek tanımında öğretisel yapılar, vurgu yapmıştım ben buna. Bunu temele almakla geleneğin oluşumunda en etkin rolü bir bakıma insan bilgi anatomisine vermiş oluyoruz. Bu tarihsel epistemolojinin önemini gösteriyor ayrıca. Bundan şu sonucu çıkarabiliriz. Tarih içinde bir süreçle işleyerek oluşan bir birikim, bilgi melekelerimizle algılanıyorsa, o zaman bu birikim bir gelenek olarak insan bilgi sisteminin özelliklerini de yansıtır. Bilgi sistemimiz saf epistemoloji tarafından incelenmektedir. <clears throat> Saf matematiğe benzetme yaparak söylüyorum ben bunu. Ama felsefede pek fazla böyle bir kavram yok. Onu özellikle vurgulayarak söylüyorum ben.
Bu durumda geçmişten beri süregelen bilimsel gelişmeleri gelenek olarak oluşum süreçlerini açıklayabilmek için saf epistemolojinin tarihsel süreçlere uygulanması işte bize tarihsel epistemolojiyi verecektir. Saf epistemolojinin tarihe uygulanması bize evvel emirde bilim epistemolojisini verecektir. Bu da aslında uygulamalı bir epistemolojidir. Yani bir bilim adamı bilim yaparken zihninde hangi kavramları, hangi çerçeveleri, zihinsel çerçeveleri kullanır? Bilim epistemolojisinin incelediği sorunlar bunlar. İkinci olarak insan bilgi sisteminin bilimsel faaliyetlere bir uygulaması olan bilim epistemolojisi bir toplum bağlamında cereyan ettiği için bunun bir bilim sosyolojisi olması gerekecektir. Toplum sadece bir zaman kesitinden ibaret olmadığı için bütün bu uygulamaların üç boyutta tezahür ettiğini açık bir şekilde görebiliriz. Birincisi bilim epistemolojisi boyutu, ikincisi sosyolojik açılım. Bu açılımın iki yönü bulunmaktadır. Birincisi faaliyetlerin içinde geçtiği toplum, genel anlamda medeniyet diyebiliriz. İkincisi ise faaliyetleri sürdüren bilim adamları topluluğu, ulema veya batıda kullanılan scientific community kavramı. Ve üçüncüsü de bunların hepsinin birden tarihsel açılımı. Tarih içerisindeki cereyan ediş şekli. Yani biz bunu alıp da bir zaman boyutunda inceleyemeyiz. Nesiller boyutunda alıp incelememiz gerekir. Bilimsel faaliyetleri genel toplum içerisinde sürdüren bilim adamları topluluğu bilgi anatomi